Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli emma ba'd. Şimdi Allah nasip ederse bir ders silsilesine başlayacağız. Bununla alakalı, içeriğiyle alakalı bir kısa pasaj niteliğinde, fragman niteliğinde bir anlatım göstereceğiz inşallah. Şimdi şöyle anlatayım. Yani gerek çağın insanlara dayatması, gerek de hayatın zorlaşmasıyla hani insanlar hem derslere, mescitlere, gerekse kadınlar işte çoluk çocuğun telaşından bir türlü hani mescit ortamlarına gidemediğinden dolayı bizler de sosyal medyadaki sosyal mescidi inşa etme açısından bir ders hazırlığına başlamıştık. Bununla alakalı beni bu yola iten en büyük nedenlerden bir tanesi, bundan daha ya takriben 2 yıl önce ben bununla alakalı niyet etmiştim. Burada da şöyle söyleyeyim kardeşim, Sümeyra radıyallahu anh'ın hikayesini dinlediğimde sahabe kadınının yaptığı fedakarlıkları gördükten sonra ki cehaletin de en büyük düşmanının kadın olduğunu bildiğimden ötürü, çünkü kadın öğrenirse nesilleri ne yapar kardeşlerim? Nesillere öğretir ve nesillerimiz ne olur? İfsad olmaktan kurtulur biiznillah. O yüzden Sümeyra validemiz ideal Müslüman şahsiyet nasıl olur? İdeal Müslüman evlat nasıl olur? İdeal Müslüman muallime nasıl olur? İdeal Müslüman anne nasıl olur? İdeal Müslüman eş nasıl olur? Bu 5 tane ana maddenin gerçekten vücut bulmuş hallerinden bir tanesidir. Kendi hayatını dinlediğimde, araştırdığımda, okuduğumda gerçekten yani Ashab-ı Suffa vardır. O kendi evinin sofrasında Ebu Cehil'i öldüren 3 tane cengaver, 3 tane yiğit mert, 3 tane genç yetiştirmiştir. Ve bunlar savaş çıktığında o dönem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına cihat çağrısı duyunca gitmek istediklerini belirtince bir tanesini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam cihada almıyor. Yaşı ufak olduğundan dolayı. 3 tane oğlu vardı Sümeyra validemizin. Muaz, Muavviz ve Avf diye. Ve Ebu Cehil'i savaşta yere düşüren, Ebu Cehil'i savaşta ölüme sürükleyen bu Sümeyra annemizin 2 tane evladıdır. Sümeyra annemiz ne Ebu Cehil'i bilir. Çünkü Mekke'deyken yaşamamış, Medine'dir, kendisi Medineli. Aynı keza çocukları da Ebu Cehil'i tanımaz. Ama Sümeyra annemiz öyle bir Müslüman şahsiyet kişiliği ortaya koyuyor ki kardeşlerim, Mekke'den Medine'ye hicret eden kadınların evine tabiri caizse gündeliğe gidiyor ve bunun karşısında ticaretini gerçekten kazançlı sağlıyor. Çünkü ben size gündelik işlerinize yardımcı olayım. Sizler de bana Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke döneminden, Mekke davetinden bahsedin diye ne yapıyor? Medine'ye hicret eden kadınlarla bu noktada ticaret yapıyor ve ticaretinde karlı olarak kazanıyor. Çünkü evinden 5 tane şehit çıkıyor kardeşlerim. O yüzden ben de bu Sümeyra annemizin siretini okuduğumda, siyerini okuduğumda gerçekten etkilenmiştim. Ve ben şu gözlemlerimde baktığımda da gözlemlemelerime, yani kadınların bir şekilde bu davada hep geri planda kalması hasebiyle bu dersi istememdeki en büyük etkenlerden bir tanesi kadınların Allah Azze ve Celle'nin dinine yeterince özen gösterememeleri. Bak göstermemeleri değil, gösterememeleri. Gerek sosyal ortamlar, gerek erkeklerin bu konuda bencilce davranışları, gerek kadınların üzerine yüklenen sorumluluklar, gerek de üzerine yıkılan misyonlardan ötürü kadınlar bir türlü bastırıldığından dolayı kadınlar bu dini anlamada ve bu dini yaşamada maalesef ki maalesef geri planda bırakıldıklarından ötürü ben bu konuyla alakalı bir sosyal mescit projesi altında bir ders silsilesi yapacağım ve bu dersinle alakalı bilgileri ve bu derse katılmak isteyenleri videonun altında bir numara bırakacağım. O numara üzerinden bize ulaşıp bu gruplara katılabilirler. Burada gayemiz insanlara sohbet anlatmak değil. Zaten derslerimizin işleyişi genelde ezbere ve yazı yazmaya dayalı olacaktır. Yani sadece sohbet tarzında değil de tam tersi Allah Azze ve Celle'nin dinini delilleriyle. Çünkü Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor: "Fe'alem", bil ki ennehu la ilahe illallah. Bil ki Allah'tan başka ibadete layık ilah yoktur. Yine Osman İbn Affan'dan gelen bir hadiste "Men mâte ve huve ya'lem ennehu la ilahe illa dehalel cennet." Kim la ilahe illallah manasını bilerek ölürse cennete girecektir. Yine Zariyat suresi, Zuhruf suresinde ancak hakka bilerek şahitlik edenler müstesna. O yüzden biz insanlara tevhidin asıllarını, yani asıl din nedir, tevhid nedir, tagut nedir, şirk nedir, bunları sohbet değil de ders niteliğinde ezbere ve yazmaya dayalı bir şekilde ve ileride defter tutup çocuklarına miras kalacak şekilde tevhidin asıllarından bahsedeceğiz. Allah Azze ve Celle bu noktada bizi muzaffer kılsın. Allah Azze ve Celle bu noktada bizi başarıya ve bıkmadan, usanmadan Allah Azze ve Celle'nin dinini anlatmayı ve anlamayı cümlemize nasip etsin. Ve ahiru davana elhamdülillahi. Estağfurullah.